Herkese merhaba. Bundan önceki videomuzda Python programını bilgisayarımıza indirmiştik. Bu videomuzda Python çalışma alanına nasıl erişeceğimizi inceleyeceğiz. Bunun için ilk yapmamız gereken bilgisayarımızın görev çubuğunda yer alan arama sekmesine Türkçe karakterlerle idle ifadesini yazmak. Bu ifadeyi yazdıktan sonra karşımıza çıkan idle programını tıklayarak çalıştırıyoruz. Bu komut karşımıza bizim ilk çalışma ortamımız olan Python Shell penceresini getirdi. Python Shell penceresi deneme kodlarını yazmak için ve sonuçları hızlı bir şekilde görmek için kullandığımız pencere. Bu pencerede yazdığımız kodlar bilgisayarımızda kaydedilmiyor. X adlı bir değişken oluşturalım ve bu değişkene 5 değerini atayalım. X adlı değişkenin değerini görmek için print komutunu yazıp içerisine x değişkenini atayalım. Enter tuşuna bastığımızda x'in değerinin 5 olarak karşımızda görüldüğünü gözlemledik. Pencereyi kapatıp aynı işlemi bir kez daha gerçekleştirelim. Türkçe karakterlerle idle ifadesini yazdım ve idle programına tıkladım. Shell penceresi karşıma geldi. Daha önce tanımladığım x değişkeninin tekrar ekrana basılmasını istedim. Fakat hata aldım. Çünkü x değişkeninin değerini shell penceresi hatırlamayacak. Bu gibi sorunların önüne geçmek için ikinci bir pencereye ihtiyaç duyuyoruz. Çalışma ortamımızdaki ikinci penceremizin adı editör penceresi. Bu pencereye ulaşmak için shell penceresinde File sekmesini tıklayıp açılan pencereden New File komutunu tıkladık. Karşımıza yeni bir pencere geldi. Bu pencere editör penceresi. Az önce yazdığımız kodu bir kez de bu pencerede yazalım. X değişkenini oluşturalım ve 5 değerini atayalım. Ve bu değerin ekrana yazdırılması için print komutunu belirtelim. Şimdi bu kodu çalıştırmak istediğimde Run, Run Module seçeneğine tıklıyorum. OK'ye bastığımda kodun nereye kaydedilmesi gerektiğini soracak. Bunun için erişimin kolay olması açısından bilgisayarımın masa üstüne yeni bir dosya oluşturacağım. Masa üstüne geldikten sonra burada bir dosya adı new folder. New folder'ın içerisine girdim. Buna da başlangıç adını verelim. Python dosyalarını kaydederken İngilizce karakterler kullanmaya, yani Türkçe başlangıç derken Ç harfi yerine C harfi, Ş harfi yerine S harfi kullandığıma dikkat etmişsinizdir. Ve save dedim. Bu komutu verdiğim anda gördüğünüz gibi shell penceresinde 5 değerini okudum. Yani editör penceresinde yazdığım kodun sonucunu shell penceresinde gördüm. Şimdi her iki pencereyi de kapatıp editör penceresinde yazdığım koda nasıl erişeceğimi inceleyelim. Tekrar Shell penceremi açmak için idle programını çalıştırdım. Karşımda shell penceresi. File ve Open. Peki hangi dosyayı açacağım? Bunun için gene masaüstüme gittim. Az önce oluşturduğum klasörün içerisindeki başlangıç dosyasını işaretledim ve Open dedim. Evet, editör penceresi yeniden karşımda. Bu kodu tekrar çalıştırdığımda gördüğünüz gibi shell penceresinde gene 5 değerini göreceğim. Python çalışma ortamımız için şimdilik söyleyeceklerimiz bunlardan ibaret.